iki bin yirmi iki yılı e, sezon başında yaşadığımız, bahar, bahar beslemesinde yaşadığımız ve girdi maliyetlerinin artmasından dolayı bir kısım arıcılarımız yaylaya çıkmamışlardı ama yaylaya giden arıcılarımız açısından da sezon gayet iyi geçti. E, fiyatlar istediğimiz noktaya gelmese de bir tık yani yaklaşık bir şey olmuş oldu. Yani ama e, bir kısım arıcılarımızın burada kalması, kestane üretimindeki verim kaybı, kestane kalan üreticilerimiz için yani çok iyi olmadı ama yaylaya giden arıcılarımız açısından da memnuniyet verici olarak karşılandı. Geçen sene iki bin yirmi bir yılında bal üretimimiz yani yaklaşık yani yüzde elli beş oranındaydı ama bu sene üretim sezonu arıcılarımızın bir kısmının burada kalması sebebiyle de yaklaşık yüzde, önceki yıllara göre yüzde seksen civarına çıkmıştır diye düşünüyoruz. Yani baktığımızda bu sene yani yaylaya giden arıcılarımız açısından iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi tabii ki bu konuda bakanlığın çalışmaları var ama gerçekten bizim işte zaten bal maliyetimiz kırk sekiz lira civarlarında ama market raflarında kırk liraya bal satılıyor. Yani bu merdiven altı üretimlerin önüne geçilmiş olsa biraz e, bu konuda tabii ki bakanlığın çalışmaları var ama bunların denetimleri işte bu konuda işte mücadele biraz daha fazla olmuş olsa gerçekten arıcılarımızın kazancı daha da iyi olacak. Yani gerçekten e, bu balı tüketenler de yani gerçek balı yemiş olacaklar. Yani bu e, zaten şu merdiven altı üretimler başlıca sıkıntımız. Yani biz üreticiler olarak sıkıntılarımız var ama tüketici açısından daha da büyük sıkıntı. Yani bugün baktığımızda işte farklı alanlarda devlet kurumlarına verilen balların bile işte e, tabii ki merdiven altı üretimler olması bizi üzüyor. Son dönemde bizim e, yurt dışı bağlantılı çalışmalarımız vardı. Bizim e, teklif ettiğimizin yüzde kırk altına bal teklifleri yapılıyor. Şimdi bu merdiven altı ballar ihracata da giderse, yani iki bin ikide e, bazı sıkıntılardan dolayı bizim bal ihracatımızın önü tıkanmıştı. Yani bunu artık yurt dışında da farklı ülkelere giden ballarda da bu anlaşılırsa ihracatımızın önü kapanır. İç piyasada da zaten daha büyük sıkıntılar yaşarız ve arıcılıkta bitme noktasına gelir. Yani bununla ilgili mutlaka bakanlığın bir çalış-, daha fazla çalışma yapması gerekir diye düşünüyoruz. Türk balının adı kötülenmiş olur. Şimdi bir firmanın işte balı yurt dışından döndüğü zaman beş yıl boyunca aynı firma veya aynı kişi veya işte üç sefer olduğu zaman bal, bu ülkelere bal veremiyoruz. Mutlaka bizim daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bakanlığın da bu konuda daha dikkatli çalışma yapması gerekiyor.